Uzun bir aradan sonra herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bunlar çoğaldı. Bunlar neyi bekliyor? Startı bekliyor. Uçuralım. Babalar siz içeri geçer misiniz lütfen? Hadi. Hadi bakalım. Hadi geç. Geç. Geç içeri hadi. Geç. Geçer misiniz lütfen? Hadi yavrum. Hadi geç. Geç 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 geç. Aferin sana. Her sabah saat yedi çift sıfırda eğitimlerimiz başlıyor arkadaşlar. Bırakıyoruz yavrularımızı. İlk birkaç gün eğitim verdik. Örtleri diktik. Salladık biraz kuşlarımızı, yorduk. Ondan sonra bu şekilde rayına oturdular. Her gün fix bir şekilde açıyoruz kuşlarımızı. Gördüğünüz gibi bu şekilde ata ata gidiyorlar. Görüyorsunuz. Bokçu da hemen kaldırdı oradan. Benim kuşum senin kuşunu tınlar mı lan? Tınlar mı? Ha, hemen döküyor bak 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 bak. Allah senin belanı vermesin ya. Tövbe yarabbi ya Resulallah. Gidin oğlum gidin. Gidin oğlum gidin, onu tınlamayın hadi. O nedir ya? Az yem at kuşuna da kuşun yükselsin. Bakın bizim kuş kayboldu. Ata ata hala gidiyor. Ben görebiliyorum da kameradan görünüyor mu bilmiyorum. Allah esirgesin. Maşallah yavrularım maşallah. Pislik herif oradan kuş gösterdi. Kuş orada takılı kaldı gibi sanki en üstte de. Ama yüksekte bizimki yani. Allah'tan ki yüksekte.
Acımıyoruz. Vuruyoruz kırbacı arkadaşlar. Tamam, emektir. Emek ediyoruz, seviyoruz. Ama kırbacı da vurmazsak olmaz. Yavruyken ezilsin, karışsın, yorulsun, gezsin. Bizim kuşlarımız posta. Bakın. Güneşin üstünde oynuyorlar şu an. Allah esirgesin. Allah Allah. Maşallah, maşallah, maşallah. Bir de bu kuş sadece buğday yiyor ha. Ben bu kuşu ağdarı versem, ağdarı da versek bu kuşlara ne güzel olur. Ha buna bakar mısınız? Ha bu kafanın üstüne döndürmek nedir lan? Tavuk besliyor sanki. Tövbeler olsun ya Rabbi. Tövbeler olsun. Bir de kendi evi yani. Kendi evim, bura benim kendi evim olsun. Bu kadar mı uçururum ben ya? Ha bu nedir bu? Nedir yani? Ha bu kırk tane kuş mudur yani? Görebiliyoruz mu kuşları? Evet, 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 evet.
Emektir baba. Allah esirgesin. Maşallah yavrularıma. Maşallah yavrularıma. Ulan neler yapıyorsunuz ya. Hala gidiyorlar bak, oynuyor oynuyor. Bu ne ya? Bu bizim mi? Göğ alaca bir posta. Yok ya, bizim değil. O bizim değil baba. Bak bizimkiler bu sefer de vurdu, o tarafa gidiyor bak. Bunun içinde üç tane de Bahri Güllü var. dört veya beş tane tip var. Zaten geldiği zaman bunları hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Bakın orada üç, altı, yedi tane kuşa vurdular. Şu an. Belki görüyorsunuz. Enerjinin tam üstündedir. Bakın geliyorlar. Allah esirgesin. Maşallah. İtinayla boyun kırılır oğlum. İzle, izle, izle. Belki öğrenirsin. Şu aşağıdakine diyorum arkadaşlar. Boynu kırıldı izlemekten. Of, bir parçaya vurdular. Of. Duman etti onu. Allah'ı duman etti. Görebiliyoruz mu? Bilmiyorum ama güzel bir parçaya vurdu.
Hayvan gezdi, gezdi, gezdi. Sonunda buldu. Kuşu vurdu. Evet arkadaşlar, şimdiki yani şimdilik bu kadar yeterli bence. Daha fazla sizleri sıkmayalım. Zaten belli yani. altı ellide bırakıyoruz kuşumuzu. Kuşumuz gerekeni yapıyor. Gelirken de videomuzu başlatacağım arkadaşlar. Kuşumuz hala bakın oynuyor yukarıda. Bir parçayla çarpıştık. Bölmeye çalışıyorlar. Devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, kuşlarımız vurduğu parçanın içerisinde kara keşmir kuyruğu beyazlar varmış. Hala da kuşun içinde üç dört tane kara keşmir kuyruğu beyaz var. Kuş sineklendi sanki yukarıda. Bir anda vurdu, böldü. İyi böldü yalnız. İçinde kara keşmirler var. Çok güzel. Kırmızı Filistin var. Allah Allah. Kuşun içinde kuş var. Benim gördüğüm dört dört beş tane var. Ama örgümüzü indirmedik arkadaşlar. Bakın ayrılmaya çalışıyor, görüyorsunuz. Ama biz kuşumuzun hırsını kırmıyoruz. Kesinlikle kırmayacağız da. Uçsunlar abi. Hemen dökmek yok. Bilemez. Yapma be kızım. Yapma yavrum. Onu çift etmiştim. Yumurtalarını aldım iki takım. Bakıcılara sürdüm. O da hala yumurtam var sanıyor. Erken inmeye çalışıyor. O yüzden böyle yapıyor. Ama alışacak, o da alışacak. Bence bu kadar yeterli. Kuşlarımızı dökelim. Ondan sonra gerekeni yapalım. Dostlar. Kalırsalar gerekeni yapacağız. Çakmaklı da var içinde. Sıyırıyor bak. Kuşlarımız saatini doldurdular. Şu an kısaya düşüyorlar yavaş yavaş. İçinde de bir altı yedi tane kuş var.
Başta şu solda çakmaklı var bir tane. Bakın kara keşmir kuyruğu beyaz var. Çıkmaya çalışıyorlar. Hadi oğlum. Dökülün. <clears throat> Bizde fazla var ama bizde de eksik var mı acaba? Tabii ki onu konunca göreceğiz hep birlikte. Evet, kuşlarımız dökülüyor. Konuyor şu an. Yabancılar konamadı. Sabah bir işim çıktı arkadaşlar. Gittim bir yere geldim. Bir işim vardı. Onu hallettim geldim. Kara keşmiri eşim kondurmuş ama tutamamış. Ona bırak, ona bırakıp gitmiştim ben kuşları. Şimdi arkadaşlar burada kırk beş tane kuşumuz uçuyor. Yerine, yerine e, yeni kuşlar da kattık içine tabii ki. Şu kara yeni. Ondan sonra hangisi? Bakıyoruz, şurada bir tane kır var. O yeni. Gökkeşbir var orada ileride. Yeni iki tane. Yani yavrudan alıyoruz. Yani cücükken alıyoruz. Biz uçuruyoruz. Yani bizde yavrudan olmuş oluyor. Şu kara yeni mesela. Yeni aldık. Bantladım. Ha, uçmayı bilmiyor ama çok yavru kaybettik. Filtekemiz de yoktu maalesef. Bant vurmak zorunda kaldık. Şu şekilde. kırk beş tane uçan kuşumuz var. Şu an dişilerle yavrular beraber, hepsi beraber uçuyor zaten.
Ve burada da yavrularımız var. Diğer kara keşbirin kardeşi bantlı kanadı görüyorsunuz. Kuyruklarını yolmuş sahibi. Belki beyaz gelir diye sanırım, bilmiyorum. Gerçi o niyetle de biz de kendi kara keşbir yavrularımız var görüyorsunuz. Bakın şunlar da bizim iki, iki tanesi bizim kara keşbir yavrularımızdan. Bakıcılara sürmüştük. Bakın burada da iki tane maviş var. Kırmızı mülamansla kırmızı keşbirden çıkma iki tane yavru var. Allah esirgesin. Göğ keşbirler de aynı şekilde. Ee, şunu da ifade etmek istiyorum arkadaşlar. Ee, bu göğ keşbirler ve şu diğer iki göğ keşbir bizim iki tane dişimiz vardı uçan. Onları sahiplendirdik biz. Yani kıramadık abimizi. Sahiplendirdik. Sahiplendirdikten sonra da yavrularını aldık yani. Öyle söyleyelim. Şu morumuz da ayağını çinkoya vurmuş. Ayağını kırmış. Yani nasıl yaptın, nasıl ettin bilmiyorum ama kırmış yani. Bu yavruları da küçükken buraya niye alıyorum? Damı öğrensin, damı, dama alışsın diye. Mesela çok bu şekilde yavrumuz e, buraya çıkıyor tele. Oynuyor, iniyor, çıkıyor falan. Buraya alıyoruz arkadaş. Kendine bir özgüven geliyor hayvanın. Direkt kalkıp gidiyor yani. Buradan da etrafı on gün izletmemize rağmen. Yani kalkıyor gidiyor mesela şu karşı dama gidiyor. Oradan geri buraya gelemiyor. Yere düşüyor. Ya kedi yiyor ya birisi alıp götürüyor. Bir şeyler oluyor yani. Rahat bu zamana kadar bakın seksen doksan tane yavru almışımdır. kırk tanesini öldürdüm. Yalan iyi değil. kırk tanesini öldürdük baba. Aşı vurmadığımızdan ötürü. Yoksa bizden kaynaklı bir şey değil. Aşı vurmadığımızdan ötürü öldürdük. Ve bir ona on beşe yakın da yavru kaybettik yani. Burada mesela bu şekilde çıkıyor buraya. Buradan aşağı düştüğü an gidiyor. Aşağıda bir sürü komşuların kedileri var zaten. Bahçede bekliyor hepsi. Artık alışmış mı alışmamış mı bilmiyorum. Gidiyor yani arkadaşlar. Bak mesela şu kırın bacısı vardı bir tane. Göğ dişi vardı. Üzülmüyorum ama ya emek ediyoruz sonuçta yani. Gittiği zaman üzülüyoruz. Öyle söyleyeyim. Mesela bakın bu göğler beş kardeşti. üç kardeş kalmış. Tutulduklarını sanmıyorum. Çünkü yani tutulacak kuşlar değiller. Bakıcılarımızın yavruları, nesillerine güveniyoruz. Yumurta süremediğimiz için kendi yavrularını aldık ama kayboldu iki tanesi. Sıkıntı yok. Bunlar da bize yetiyor. Bugün güzel bir uçum yaptık. Bu da mutlu sonlar olsun. Eksiğimiz yok çok şükür. Fazlamız vardı bir tane. Onu da alamadık. Canımız sağ olsun. Yapacak bir şey yok.